Arkadaşlar herkese merhabalar. Şu an Shiba ile ilgili uzun süredir bir analiz yapıyordum. Video altına çok yorum olarak da sorulduğu için bugün için Shiba ile ilgili bir analiz yapmak istedim. Piyasalar bize neyi gösterdi arkadaşlar? Piyasalar bize şunu gösterdi. Bir, nakitimizin tamamıyla asla ve asla işlem açmamız gerektiğini, hiç gelmez dediğimiz, oralara düşmez dediğimiz coinlerin dahi çok aşağı bölgelere inebildiğini gösterdi. Bu Shiba da dahil olmak üzere. Birkaç gün önce bir Bitcoin analizi yapmıştım. Bu Bitcoin analizinde de aşağıda Bitcoin'in aşağıda kötü yeri, gelebileceği en berbat, en kötü yeri ki gelebilir de gelmeyebilir de, bunun hiçbir garantisi yok ama biz geleceğini düşünerekten tedbir almak zorundayız. Ve bu %40'lık aşağıda hala maalesef ki arkadaşlar %38, %40'lık aşağıda Bitcoin'in gelebileceği bir yer var. Şayet Bitcoin o noktalara kadar gelir ise eğer, Bitcoin arkadaşlar o noktalara kadar gelirse altcoin'ler en az %30, %40 kaybettirir. Kaybettirir. Hiç uçarı kaçarı yoktur. Peki kaybettirirse Shiba nereye kadar gelir hocam? Sıfır, yani oralara kadar gelir mi? Bakın arkadaşlar geliyormuş yani. Geliyormuş, onu söyleyeyim. Şu an destek bölgesinde. Eğer ki öyle bir şey olursa, yani Bitcoin aşağı çok sert hareket yaparsa Shiba'nın aşağıda gelebileceği yerler 967'ler. Bu dolar analizi arkadaşlar, dolar grafiği. %34 aşağıda 800'ler. Hocam ne yaptın ya? Tekrar eski bölgeye geri getirdin. Yani gelebilecek kötü yerleri Bitcoin'in gelmesine bağlı olarak altını tekrar çiziyorum bakın. Getiriyorlar arkadaşlar, getiriyorlar. Ben kötü yerleri vereyim. 676'lar en kötü yerde getirebilecekleri şu an için görülen en kötü yer. Altını tekrar çiziyorum. Yaklaşık 600'ler diyebiliriz. Tabi Bitcoin aşağı %30, %40 kaybettirirse bu noktaları kesinlikle görür. Peki hocam biz Shiba'da 10x, 20x vardı. Yani güzel potansiyelleri vardı. Ne yapmamız lazım? Bakınız arkadaşlar, şu an piyasa bize çok güvenli olmadığını gösterdi. Yani en güvenli coinler bile bir bakıyorsun Luna gibi tapır tapır aşağı getiriyor. Düşüşün sınırı yok. Aşağı yönlü hareketin sınırı yok. Burada küçük yatırımcıyı koruyan hiç kimse yok arkadaşlar. Binance'de sıkıntılı. Aslında burada bu konuda Binance'da da dava açılması lazım. Çünkü aşağı yönde özellikle shortları sonuna kadar açık bıraktı arkadaşlar. Birileri ciddi anlamda paralar da kazandı bu esnada. Ve sürekli Luna habire arz üretti. Habire yeni Luna'lar ortaya koydu ve fiyatın düşmesine sebep oldu. Yani kontrolsüz bir piyasa. Bence kontrolsüz bir piyasa kesinlikle iyi değildir. Kural falan tanımadılar. Burada küçük yatırımcının canını okudular. Yani büyük yatırımcı, küçük yatırımcı, orta yatırımcı fark etmiyor. Hepsinin canını okudular. Yani bu yüzden dolayı da sırf Shiba örneği değil hocam. Şuralara gelir mi, buralara gelir mi diye sorular sormayınız. Gelir arkadaşlar. Bunu düşünerekten işlem yapın.
Araştırın arkadaşlar, araştırın yani. Şimdi burada piyasada insanlar zarara uğradığı zaman birilerini suçlu ve günah keçisi ilan etmeyi çok sever. Özellikle bizim insanlarımız ve birilerine küfür yağdırmaya başlar. Ya sanki küfür yağdırınca kaybın geri gelecekmiş gibi, öyle bir şey yok arkadaşlar. Ha burada hisse senedi olsa gidersin şirketin kapısına oturursun ama burada oturabileceğin bir kapı falan yok. Yani gidebileceğin bir kapı yok. Bu yüzden dolayı da burada tamamen yalnızsınız arkadaşlar. Tek başınasınız, tek başınasınız, yalnızsınız. Kimsesizsiniz, bilginiz olsun. Araştırmalarınızı yapın arkadaşlar. Mesela bugün pazar günü semt pazarı var bizim burada. Ya insanlar pazarı alırken bile 3-5 kuruşluk bir şey alırken bile meyve sebze araştırıyor, bakıyor, herkes bakıyor. Siz paranızı yatırdığınız şeylerle ilgili çok araştırma yapmıyorsunuz. Burada öncelikle bir kendinizi sorgulanmanız lazım. İç dünyanızda zarar eden insanlardan bahsediyorum. Yani hiç gelmez dediğimiz noktalara geldiklerini gördük. Yani ben Shiba ile ilgili mesela olumsuz bir şey söylesem şu an bu video altında bana Türk kaka yapacak yüzlerce binlerce yorum gelir. Asla bir şey söyletmeyiz. Hedef budur arkadaşlar. Bu insanı karalıyoruz derler. Ama burada iyi niyetli olarak söylüyorsun. Tabii arkadaşlar şuraya gelebilir, buraya gidebilir. Bu bazı insanların hoşuna gelmiyor. Nefslerine hoşuna gelmiyor. Çünkü ne duymak istiyorlar? Sürekli olarak yukarı yönlü hareketi duymak istiyorlar. Sürekli olarak biz kazanacağız, alacağız diyorlar. Piyasada bu tarz bilgiler, imajlar verildiği için insanlar tarafından ne oluyor? Bu kullanılıyor diğer insanlar tarafından. O yüzden dolayı çok fazla Shiba analizi yapmak istememiştim. Burada arkadaşlar Shiba ile ilgili bakın elinde tutan insanlar, Shibacılar yavaş yavaş azalmaya başladı. Shiba'yı götüreceklerse de zaten bu hareketi yaptıktan sonra götüreceklerdir. Yani götüreceklerinin garantisi var mı? Shiba'nın altyapıları falan güzel, projeleri falan güzel. Orada hiçbir sıkıntı yok. Tabii ki bunun güzel olmasının sebebi de arkadaşlar sizsiniz. Başkası değil. Bak Shiba'nın kendisi değil. Shiba'nın arkasındaki topluluğun gücü. Başka bir şey değil. Yoksa Shiba'nın bu arkasında siz olmasanız, bu topluluk olmasa Shiba'yı kimse iplemez arkadaşlar. Shiba'yı Shiba yapan tamamen sizsiniz. Şimdi bu anlamda Shiba'nın aşağıda inebileceği kötü yerlerini söyledim. Yani şu an destekli arkadaşlar. Bu desteği bozacak olan, aşağıdaki desteklerine getirecek olan tek şey nedir? Bitcoin'in aşağı yönlü hareketidir. Onun altını çiziyorum. Buradan eğer ki Bitcoin güzel bir hareketlilik yaparsa, hani diyorum ya 17.000 18.000 bandına kadar gelebilir. Ama getirmeden ara bölgelerde de yukarı yönlü hareket yapabilirler mi? Böyle bir ihtimal daha var. Ya arkadaşlar biz piyasayı yönetmiyoruz. Aşağıda gelecek kötü yeri var. Ben daha aşağısını öngörmüyorum Bitcoin'de. Hani siz oraları düşünün yani. Gelebilirse mutlaka bu da buralara gelir. O yüzden dolayı da bir de arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Yukarı yönlü hareketindeki hedeflerini vermeden önce elinizi çeşitlendirin arkadaşlar. Yani yatırımlarınızı sadece bir alana yönlendirmeyin. Örneğin kriptoya yatırım yapıyorsanız hisse senetlerine de yatırım yapın. Altına da yatırım yapabilirsiniz. Yatırım alanlarınızı genişletin yani sadece bir alanda sadece bir yerde paranız bulunmasın. Örnek veriyorum, dolarla yapıyorsanız TL ile de yapın bir tarafta, yani yatırımlarınızı genişletin arkadaşlar. Sadece bir şeye yönlendirmeyin.
Çeşitlendirirseniz risklerinizi daha azaltmış olursunuz. En azından bir tarafta bir riskiniz olursa, bir tarafta bir kaybınız olursa diğer taraftaki karınızla o kaybınızı telafi etmeye çalışırsınız. Çünkü benim etrafımda duyduğum arkadaşlar, bakın Luna örneğini vereceğim. Tekrardan altını çiziyorum. Çünkü çok önemli olduğu için. 2.8 milyon dolar yatıran insan var Luna'ya. 800 bin dolar yatıran insanlarla görüştüğüm oldu. Ondan sonra yüz binlerce TL'sini yatıran insanlar var. 1 milyon TL'sini yatıran insanlar var Luna'ya. Ya adamlar şu an için tamamen yaptıkları hırsızlık, başka bir şey değil. Altını tekrar çiziyorum. Hani şu an Shiba'yı çıkarmasalar itiraz edebileceğiniz bir şey var mı? Her gün Shiba videosu çekenlere soruyorum yani. Bakın insanları burada 7 aydır, 7-8 aydır Shiba aşağı geliyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın ara ara tepki alımları yaptı ama şu tepki alımları da bütün altcoin'leri yaptı. BTC çok sert aşağı gelmişti. Hepsi yaptı arkadaşlar. Hepsi yaptı. Yani Shiba'ya mahsus bir özellik değildi. Ama aşağı geliyor arkadaşlar. Aşağıda götüreceği en kötü yerler de burası. Peki hocam daha altı yok mu? Altın altı da olabilir arkadaşlar. Ben şu an için piyasada her şeyi bekleyin diyorum. Bakın yukarıyı da bekleyin, aşağıyı da bekleyin ama elinizi çeşitlendirin. Sadece Shiba'ya bağlı kalmayın ya da sadece başka bir altcoin'e bağlı kalmayın. Çeşitlendirin, portföyünüzü çeşitlendirin. Biri çıkmazsa biri çıksın en azından. Oradaki zararınızı ya da beklediğiniz paranı diğer taraftan kurtarmış olun. Onu söyleyeceğim. Burada hiçbir şey kötülediğimiz ya da şu kötüdür, şu iyidir dediğimiz yok arkadaşlar. Sadece yapılan hatalardan bahsetmek istiyorum. Bir de suçlu aramaya kalkışmayın. İlk önce suçlu olarak kendinizi arayın arkadaşlar. Buradaki bakın hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Hiçbir YouTuber'ın çektiği videolar yatırım tavsiyesi olarak algılanmasın. Yatırımlarınızı önce araştırın. Altyapıyı bir araştırın. Bu coinler olur, hisse senetleri olur, şirketin yapısını bir araştırın. Bütün bilgileri edindikten sonra yatırımları, hedeflerinizi belirleyin. Ondan sonra farklı alanda çekilmiş videolara da bakabilirsiniz. Sonra kendi aklınızda bir mukayese edin. Size hangisi mantıklı geliyorsa onu değerlendirin, onu yapın. Kendinize de bir hedef koyun yani. O hedefe geldiğiniz zaman da vedalaşmasını bilin. Çünkü geri geliyor bir bakıyorsunuz kardan komple zarar etmiş oluyorsunuz. Şimdi gelelim Shiba'nın yukarıdaki hedeflerine. Şu an destekte. Eğer BTC'de sıkıntı çıkarması yukarıda %15'e kadar var arkadaşlar. İlk etapta yapacağım. 1354'ler. Bir sonraki hedefi 1353'ler. %29 yukarısı. Bir sonraki hedefi %42 yukarısı. 1700'ler. Bir sonraki hedefi yaklaşık 2000'ler arkadaşlar. Buraya 2000'ler değil, 1997 2000'ler. Ve yukarıdaki sıralı hedeflerde eğer ki o noktalara gelirse de 2500'lere kadar tekrar yukarı yönlü bir ivmelenme, hareketlilik yapabilir. 1x'e kadar şu an için. Ama tabii ki bunu yapabilmesi için de Bitcoin'in ve piyasanın da birazcık iyi olması lazım ama şu an piyasaya ciddi anlamda güvensizlik var arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani insanlar bayağı bir sorgulamaya başladı.
Burada aslında bir anlamda kontrol de gerekiyor arkadaşlar. Devletlerin de artık kontrolü gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü başıboş olmaması lazım. Birileri bu anlamda insanları soyuyor ve karşıda muhatap bulamıyorsunuz. Devlet kontrolünü ben gerektiğini düşünüyorum. Bu altcoin'lerde de ivedilikle de devlet kontrolünü gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Belli bir merkeze hesap verebilir olmaları lazım. Aynen hisse senetlerindeki şirketleri nasıl devlet denetliyorsa burada da denetlenmesi gerektiğini ben düşünüyorum arkadaşlar. En doğrusu bu olacaktır. Çünkü bu alanda çok ciddi miktarlarda paralar var. Birileri bir şekilde bir şeyler kazanıyor ve birilerini zarara sokabiliyor. Denetlenmesi gereken bir alan. Tamamen onu söyleyeyim. İlerisi hedefleri zaten daha önceki videolarımda söylemiştik. Şu an için piyasada her şeyi bekleyiniz arkadaşlar. Hani burada belki şibacılar elindekileri satarlarsa ondan sonra bir hareket daha yaptırırlar. Bakın hani ona katlamışlardı ya. Ha, bu hareketi yaptırabilirler mi? Yaptırabilirler. Bakarlar herkes elindekini satar. Herkesin bir ters anına denk gelir böyle. Herkes terstedir böyle. Hiç kimsenin elinde nakiti yoktur ya da çoğu kişinin nakiti yoktur. Bir anda bir fırlatırlar. 10x yaparlar. 20x yaparlar ama siz o fırsatı da kaçırmış da olabilirsiniz. Çünkü başka bir coin'de olabilirsiniz. Ya da elinizde nakitiniz yoktur. Çok zararlısınızdır. Ha, bu şartlarda da yapabilirler mi? Götürebilirler. Yani hedeflerini o şekilde de götürebilirler. Burada yapabileceğiniz her zaman için kara gün parası olarak etrafınıza, sağınızda, solunuzda bir miktar para bırakınız. Paranızın tamamıyla asla işlem yapmayınız. Şu an için Shiba'nın zayıf olduğunu ve sadece desteklerinde olduğunu bilin arkadaşlar. Destek kırılırsa videonun başında saydığım aşağıdaki kötü yerlere gelebilir. Bilginiz olsun. Şu an için söyleyeceğim bunlar. Tekrar sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.